Şimdi sizleri magazin dünyasında keyifli bir tura çıkarıyoruz.
Under the lights, diamonds under my eyes. Turn the rhythm up, don't you wanna?
Ünlü oyuncu Gökhan Alkan, Levent'te bir kuaför çıkışında görüntülendi. Direksiyon başında röportaj veren yakışıklı oyuncu şu sıralar projeleri değerlendirdiğini söyledi.
Tercih yaparken nelere dikkat ediyorsunuz peki?
Başrol senaryo. Ben senaryonun başrol olduğuna inandığım için iyi bir hikaye, iyi bir senaryo derdindeyim. Ee, onu arıyorum yani aslında.
Bir süredir ekranlardan uzak kalan sevilen oyuncu sakin günler geçirdiğini belirtti.
Sakin, çok sakin, çok düzenli. Efendim söyleyeyim, çok kendi dünyamda kavrulup gidiyorum diyeyim. Geziyorum, seyahat ediyorum zaten biliyorsunuz onu.
Bekar oyuncuya özel hayatında biri olup olmadığı da soruldu.
Yok.
Kalbiniz dolu mudur?
Kalbim ee, yani Yok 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 vallahi değil ya.
Dolu galiba.
Hiç kimse yok hayatımda. Ben kendi dünyasında kavrulup giden bir adamım abi. Yani sizin görmediğiniz yerlerde bir şeyler olabilir tabii ama şu anda kalbimde kimse yok.
Gökhan Alkan aşk arayışına gözlerden uzak devam ettiğini açıkladı.
Deniyoruz, yollarımızı e, bakıyoruz. Ondan sonra siz görmüyorsunuz onu. <laughs>
Ünlü oyuncu Erkan Petekkaya, ünlü bir erkek giyim markasının yeni sezon koleksiyonunun tanıtıldığı defilede baş manken olarak podyuma çıktı. Defile öncesi gazetecilerle bir araya gelen Petekkaya heyecanını paylaştı.
Mesleğimin içinde bir şey aslında ama e, bu tür yapmamıştım. Bir e, sevgili Yusuf Azuz için bir yardım gecesi olmuştu. Sevgili Faruk Saraç yapmıştı. Ama böyle aç, e, değişik bir defileydi o. Yardım içindi, bir tek ona çıktım.
Başarılı oyuncu Yasak Aşk adlı yeni dizi projesiyle ekranlara geri döneceğinin de müjdesini verdi.
İnşallah on beş yirmi gün sonra Adana'ya gideceğim. Adana'da çekimlerimiz başlayacak. Harika bir diziyle geleceğiz inşallah. Çünkü ben de özledim. Bir buçuk iki sene oldu galiba yapmayalı. Harika olacak. Çok özledim sete gitmeyi.
İş ve moda dünyasının ünlü isimlerinin katılımıyla gerçekleşen etkinliğin davetlileri arasında Cengiz Kurtoğlu, Nuri Alço, Faik Öztürk ve Kubat da vardı. Spor kıyafet tercihiyle dikkat çeken Cengiz Kurtoğlu, klasik giyime veda ettiğinin altını çizdi.
Spor giymeyi tercih ediyorum artık. Eskiden otuz dokuz paça şeyler, pantolonlar, takım elbiseler, kravatlar. İşte bu değerli kardeşlerimin sayesinde stilimi değiştirdim ben de hayırlısıyla.
Müzik kariyerini noktaladığını belirten sevilen sanatçı, tribute albüm fikrine de sıcak bakmadığını belirtti.
Yok, benim yapılamaz.
Aa, Neden?
Yapılamaz. Yok. Yapılırsa çocuklarım okur. Onun haricinde olmaz öyle bir şey.
İzin vermiyorum.
Yok, yok, yok. Benim şifrelerimi çözemezler diye. Bütün şarkılarım şifreli çünkü.
Ünlü oyuncu Burak Özçivit, yüzü olduğu markanın yeni reklam filminde eşi Fahriye Evcen'i anlattı.
Hemen gelmemiz lazım Fahriye, o yüzden.
Çok iyiydi, bugün çok iyiydi. Bu çekime birlikte gelecektik. Program uymadı, o yüzden o son dakika gelemedi. Aslında gelseymiş e, o da şaşıracaktı. Çünkü bizim program beklediğimizin çok önünde bitti galiba. Sabah altıda kalktık. E, on bir gibi bitti.
Özçivit, Paris'teki unutulmaz anını da açıkladı.
Dün otele geldikten sonra camı bir açtım, karşıda bir arabalar var, bir arabalar var ya. Benim gibi araba hastası olan bir adam için unutulmaz bir andı.
Uçak yolculuğu yaptığı sırada kabin memuruna hakaret edip saldıran şarkıcı Dilan Çıtak Dörter hakkında soruşturma başlatıldı. Bir organizasyonda basın mensuplarıyla bir araya gelen ünlü şarkıcı bu konuda kendini savundu.
O anı yaşamadan kimse bilemez. Biz de üzücü bir şey yaşadık. Tabii ki böyle olsun istemezdik ama e, dediğim gibi biz şu an gerekli yerlere, biz de gerekli e, şikayetlerimiz tabii ki e, yargı önünde şu an yapıldı ve e, süreç hukuka taşıldı.
Dilan Çıtak'ı eleştirenler olduğu kadar hak verenler de olmuştu.
Sevgili Fatih Altaylı çok güzel bir şey söyledi. Ben bu e, görüntünün öncesini bilmeden yorum yapamam dedi ve benim için çok e, hassas ve çok ince düşünülmüş bir yorumdu. E, herkesin de bu şekilde yaklaşmasını dilerim.
Yaşananlara üzüldüğünü vurgulayan Dilan Çıtak, düşünüldüğü gibi egoist biri olmadığını söyledi.
Benim hayatım boyunca en çok yapmadığım şey, hatta hiç yapmadığım şey bir kişiye karşı, özellikle çalışan emeğinin karşısında, emek vererek çalışan birinin karşısında egodur. Bunun böyle yansıtılmasının dışında beni başka hiçbir şey üzmedi.
Peki bu tatsız olay Dilan Çıtak'ın işini olumsuz yönde etkilemiş miydi?
Gerçeği söylemek gerekirse oldu. Ama olmadı da. Yani olan da çok şey oldu ama bir yandan da bambaşka şeyler oldu. Mesela bugün hayatımda en güzel gelişme, uzun zamandır evimizi değiştirmek istiyorduk. Evimizi değiştirdik. Çok güzel bir orman, orman hayatına dönüş yaptık.
Sohbet tüm samimiyetiyle devam ederken röportaja Dilan Çıtak'ın eşi Levent Dörter dahil oldu. Beyefendiye sorulan ilk soruysa Dilan Çıtak'ın dans koreografilerine müdahale edip etmediği oldu.
Ya ben Dilan'ı tanıdığımdan beri zaten sahnede hep şarkı söyleyip dans eden birisiydi.
Düşüyordu.
Sahnede gördüm, tanıdım Dilan'ı zaten.
İkonik dansını biliyorsunuz.
Ee, onu en iyi bilenlerdenim diyebilirim. Sabah kalkıyor ilk bana gösteriyor çünkü. Benden onay geçiyor ondan sonra.
Ancak Dilan Çıtak'tan bu konuda eşini terleten bir itiraf geldi.
Birbirimize, birbirimize hem destek olduğumuz bölümler oluyor.
Kıyafetlerime.
İşte repertuarlarımız.
Kıyafetler oluyor, bunu konuş. Gerçeği konuş.
Tamam, siz magazin istiyorsunuz büyük bir ihtimalle.
Makasla otel odasına Makasla otel odasına koşup kıyafeti kesmeye kalktığını konuş. Çok, çok büyük bir konserimiz var ve ben orada tabii ki bir kostüm hazırlatmışız, çok iyi. Ve böyle mayo gibi bir şey ve
Kostüm değildi ya, bir bez parçasıydı. Ben de ona kıydım.
İtiraf sırası bu kez Levent Dörter'deydi. Dilan Çıtak temizlik hastasıymış da haberimiz yokmuş.
Mesela o çok büyük bir temizlik hastası. Yani sabah, öğle, akşam evde bilimum temizlik aleti zaten var. Biz evde yokken bile evi temizleyen aletler var ama <laughs> eve geldikten sonra bir daha o aletleri kendi manuel bir şekilde kullandığı için tabii ki birazcık ben diyorum ki ya yeter. Hani Dur.
Geçtiğimiz yaz evlenen Tolga Sarıtaş, Zeynep Mayruk çifti İstanbul gecelerinde görüntülendi. Arkadaşlarıyla birlikte bir kafede sohbet eden çift, mekan çıkışında basın mensuplarının yoğun ilgisine maruz kaldı.
Tolga Bey nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarla ufak bir kutlamaydı herhalde.
İyi akşamlar. Neyin kutlaması?
Bilmiyorum, toplanınca arkadaşlarla bir kutlama mı oldu?
Ya yok be, normal akşam oturmasıydı yani.
Aceleci tavırlarıyla dikkat çeken yakışıklı oyuncu trafiği bahane ederek sohbeti kısa tuttu.
Hemen çocuğu soracağım zannedeceğim şimdi.
Her şey yolunda. Bakalım inşallah.
Geceyi soralım hemen. E, teşkilat hayırlı olsun diyelim.
Vallahi çok şükür beyler, trafiği çok kapattık ya.
Baktığımız zaman da yakın arkadaşınız Aras Bulut İynemli'ye e, rakip oluyorsunuz ama neler söyleyeceksiniz?
Çok kapattık. Eyvallah. Sağ ol. Eyvallah. Sağ ol.
Ünlü şarkıcı Simge Sağın geçtiğimiz günlerde Harbiye'de konser verdi. İki parçadan oluşan pembe kıyafetiyle düzgün fiziğini gözler önüne seren Sağın muhteşem bir performansa imza attı.
Ben bazen gitmek istiyorum uzaklara, kaçmak istiyorum bu içimden, belki de kendimden.
Sahne öncesinde basın mensuplarıyla bir araya gelen ünlü şarkıcının kızıl saç renginden vazgeçtiği görüldü.
Kızıldan dönülür. Çünkü kızıl e, her kadının çok heyecanlanarak boyattığı, sonra da e, baş edemediği bir renktir. Akıyor, işte hiçbir şekilde aynı renk tutmuyor. O yüzden bir hevesimi aldım ve hemen vazgeçtim. Yani çok da iyi oldu, gözüme döndüm.
Antep'te konserinde Simge Sağın'ın yüzüne önce çiçek, daha sonra ise telefon atılmıştı. Güzel şarkıcı bu üzücü görüntüler hakkında da konuştu.
Genç arkadaşlarımız bir şekilde sevgiyi gösterme şeklini birazcık yanlış anlıyorlar galiba. Çok sevdikleri o sanatçıyı öldürebilirlerdi o telefonla. Çünkü kafaya gelen ağır bir e, telefon çok ağır bir cihaz ve e, bu kafaya geldiğinde Allah korusun kafa travması, beyin kanaması gibi şeyler yapabilir. Çok tehlikeli. Uyarıyorum, birini öldürmek istemezsiniz umarım. Sevdiğiniz birini hiç öldürmek istemezsiniz. Teşekkür ederim. Bunu daha dikkatli vermen lazım.
Simge Sağın'ın eleştirilerinden çiçek atan hayranı da nasibini aldı.
Çiçekle de e, gözüme e, şey girebilirdi. Ne derler o?
Dalı.
Gül, dal değil de e, gülün dikeni olur yani, <laughs> dikeni girebilirdi. Yani her türlüsü çok e, tehlikeli. O yüzden rica ediyorum bize e, işini yapan insanlara birazcık daha e, bu konuda saygı göstersinler.
Travmalarım tetiklendi.
Travmalarım tetikleniyor yani kim olsa, çünkü insan gözünü kapatıyor. Şarkı söylerken hedef tahtası gibisiniz. Ne olacağı belli değil. O yüzden birazcık korkutuyor beni. İnşallah tekrarı olmaz.
Simge Sağın'ın başına gelen bu talihsiz olayın ardından komplo teorileri de üretilmişti.
Acaba dediler bunu Wanda Nara mı yaptırıyor diye dediler.
Ay daha neler. Ben mutlu olmasını isterim herkesin. Ayrılmasınlar. Ayrılıyorlarsa da hayırlısı olsun.
Röportaj bitiminde sahneye çıkan güzel şarkıcı hem göze hem de kulağa hitap etti.
Sahnede sevenleriyle sohbet eden bekar güzel yalnızlıktan dert yandı.
Şarkıları söylüyorum, aklıma bir tane adam gelmiyor mesela şöyle. Yakışıklı diyorum, yok. Aşkın olayım diyorum, hiç kimse yok yani, o kadar yok. Bu kadar hani bir şey kırk kere söyleyince olurmuş derler. Ben yüz kere söyledim. Acaba fazla mı söyledim?
Aşk diledi.
O zaman ben e, en azından burada aşık olan birileri için aşkın olayım söyleyeceğim. Aşksız olanları da inşallah bu geceden sonra Allah nasip etsin diyorum.
Bu yıl altıncısı düzenlenen Halk Müzikleri Festivali'nin kapanış gecesinde Yavuz Bingöl, Elif Buse Doğan ve Oktay Kaynarca bir araya geldi. Üç isim ölümüyle ülkemizi yasa boğan sekiz yaşındaki Narin Güran için Sen Bir Aysın adlı türküyü seslendirdi.
Gitme sakın olur da biraz kal
Duyarlı sanatçılar konser sonrası kameraların karşısına geçti. İşte tam bu esnada Yavuz Bingöl müjdeli haberi verdi.
Yavuz abi.
yirmi beş Ekim Ayvalık'ta nikahlanıyoruz.
Ayvalık'ta efendim nikah şahidi Oktay Bey siz misiniz?
Elif'le ikimiziz.
Evet, ben Nişan.
Bingöl sohbete bu kez müstakbel eşi Nişah Ağaoğlu'nu dahil etti ve işte o anlarda hanımefendiden sürpriz bir itiraf geldi.
Sadece ikimizdik ve iki saat kadar önce evlenme teklif etti. Burada.
İki saat önce. Yavuz abi diz çöktün mü?
Evet.
Evet, ben
<laughs> Yü- yüzük de bugün mü, bugün mü takıldı o zaman?
Evet, aynen.